Hepinize merhabalar arkadaşlar. Başarı Yolunda YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 5. sınıflar Temel Dini Bilgiler dersi 1. dönem 1. yazılı sınavına hep birlikte bakacağız. İsterseniz ilk soruyla hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar başlamadan önce şunu demek istiyorum. Bu sorularımız %100 Milli Eğitim Bakanlığı ile ortak hazırlanmış sorulardır. Yani arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izleyen arkadaşlar eminim ki sınavlarından çok yüksek puanlar alacaklardır. İsterseniz ilk soruyla hemen başlayalım. Şöyle birazcık yakınlaştıralım sorumuzu. Birinci soruda bize demiş ki mümin kime denir? Arkadaşlar mümin kime denir? Allah'a inanan ve Hazreti Muhammed'e inanan, Kur'an-ı Kerim'e inanan, gönülden iman eden insanlara denir. Biz de aynı şekilde böyle yazalım. Mümin Allah'a diyelim. Biraz düzgün yazalım. Allah'a, Hazreti Muhammed'e, Hazreti Muhammed'e ve Kur'an-ı Kerim'e gönülden iman, gönülden diyelim, gönülden inanıp iman eden, bu inancını ibadet ve güzel ahlakla hayatına yansıtan kimseye denir. Ve güzel ahlakla hayatına yansıtan kişiye denir diyelim. Tamamdır. İkinci sorumuza geçelim arkadaşlar. İkinci soruda bize demiş ki Müslümanlarda olması gereken niteliklerden 5 tanesini yazınız. Hemen yazalım arkadaşlar. Dürüstlük. Dürüst davranmak Müslümanlık için çok önemli bir davranıştır. Emanete sahip çıkmak. Emanete sahip çıkmak. Hoşgörülü olmak diyelim. Yardımseverlik ve sabır. Ne olursa olsun arkadaşlar ümidimizi kesmeyip sabır etmemiz de Müslümanlık için çok önemli bir davranıştır. Üçüncü sorumuza geçelim. İmanın şartlarını istermiş arkadaşlar. Allah'a iman, Allah'a diyelim. Allah'a inanmak, meleklere inanmak. Zaten arkadaşlar özellikle bu soruya yıldız atalım. Bu soru sınavınızda büyük bir ihtimal kesinlikle çıkacaktır. Bunu ezberleyin kesinlikle bilmiyorsanız. Allah'a inanmak, meleklere inanmak, kitaplara inanmak, Kader ve kazaya inanmak. Kader ve kazaya, hatta şöyle yazalım. Hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmak diyelim. Üçüncü sorumuz arkadaşlar, imanın şartlarını yazınız denmiş. Hemen yazalım. Allah'a inanmak. Bu arada arkadaşlar bu soru kesinlikle çok önemli. Şöyle yıldız atalım hatta. Kesinlikle bu soru sınavınızda çıkabilir. O yüzden bu soruyu, yani bu imanın şartlarını bilmiyorsunuz, kesinlikle ezberleyin. Allah'a inanmak, meleklere inanmak, kitaplara inanmak, peygamberlere inanmak diyelim. Ahiret gününe inanmak. Son olarak da kader ve kazaya, yani şöyle parantez içinde yazalım orayı da, kader ve kazaya, hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmak diyelim. İnanmak. Dediğim gibi arkadaşlar bu soru çok önemli. Bu cevabı bilmiyorsanız kesinlikle ezberleyin. İlah kelimesinin 3 farklı anlamını yazınız. Arkadaşlar ilah kelimesinin anlamları şöyle. Mesela birinci olarak tapınılan, ibadet edilen varlık diyelim. İbadet edilen varlık. İkinci olarak arkadaşlar ilah kelimesinin başka bir anlamı da her şeye gücü yeten, her şeye gücü yeten, eşi ve benzeri olmayan yaratıcı diyelim. Üçüncü olarak da bunu şöyle şuraya yazalım. Kendisine boyun eğilen, saygı duyulan otorite. Saygı duyulan otorite. Bu sorumuz da bu şekilde arkadaşlar. Hemen 5. sorumuza geçelim. Kelime-i tevhid ve anlamını yazınız denmiş. Bu arada arkadaşlar bu sorumuza geçmeden önce size şundan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenen bir kişinin kanalına ben de abone olacağım. Bu kişi siz olmak isterseniz dediğim gibi kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Kelime-i tevhidi buraya yazalım. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammedun Muhammedun Resulullah. Şöyle Resulullah. Bu soru da arkadaşlar çok çok önemli. Bu soru yani kesinlikle sınavımızda çıkacak bir sorudur. Banko sorulardan biridir. Bu soruyu kesinlikle bilin. Anlamı ise arkadaşlar Allah'tan başka ilah yoktur. Allah'tan başka ilah yoktur. Ve arkadaşlar Hazreti Muhammed onun kulu ve elçisidir. Onun kulu ve elçisidir. Hemen arkadaşlar 6. sorumuza bakalım. Münafığın 3 alametini yazınız denmiş arkadaşlar. Münafığın 3 alametini yazalım. Konuştuğunda yalan söylemesi arkadaşlar. Münafığın en önemli alametlerinden birisi. Konuştuğunda şöyle diyelim. Konuştuğunda yalan söyler. Söz verdiğinde sözünde durmaz. Söz verdiğinde sözünde durmaz. Ve emanet edildiğinde ihanet eder. İhanet eder. Yedinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Bize aşağıda bir tanım verilmiş ve demiş ki aşağıda tanımı verilen kişiye ne ad verilir? Allah'a ortak koşan, Allah'ı diğer varlıklarla eşit tutan, hem Allah'a hem putlara tapan. Bu kişi arkadaşlar tabii ki de müşrik denir. Şöyle yazalım. Müşrik. Bu sorumuzun cevabı müşriktir. Hemen diğer sorumuza geçelim. Kaçıncı sorumuz? 8. sorumuzmuş. Bakalım. İman bakımından insanlar kaça ayrılır? Adlarını yazınız denmiş. Arkadaşlar iman bakımından insanlar 3'e ayrılır. Buraya yazalım. İman bakımından insanlar 3'e ayrılır. Birincisi arkadaşlar kırmızı renk yazalım hatta. 1 mümin, 2 kafir, 3 de tabii ki de münafık. Hepsinin küçük küçük tanımlarını da yapalım ne olduğuna dair. Şöyle küçük küçük. Bunu da mavi renk yazalım. Allah'a ve gönderdiği ne inanan kişiye arkadaşlar, gönderdiği her şeye inanan kişiye mümin denir. Her şeye inanan diyelim. İnanan kişiye denir. Kafir ise Allah'ı ve onun bildirdiklerini inkar eden kişiye denir. Allah'ı ve onun bildirdiklerini İnkar eden kişiye denir. Münafık ise dıştan inanmış görünen fakat dıştan inanmış görünmesine rağmen içinden kalben inanmayan kişiye denir. Dıştan inanmış olarak görünen diyelim. Fakat kalben inanmayan kişiye de münafık denir. Kalben inanmayan kişiye denir. Bu cevabımız da arkadaşlar bu şekilde. Hemen 9. sorumuza geçelim. Sözlükte örten, gizleyen ve nankörlük eden anlamına gelen dini kavramı yazınız. Arkadaşlar bu tanımımıza gelen kavram tabii ki de kafirdir. O yüzden buraya cevabımıza kafir yazalım. Şöyle kafir. 10. sorumuza bakalım arkadaşlar. Allah'a ve peygamberleri aracılığıyla bildirdiklerine inanmayan, onları inkar eden kişiye ne ad verilir? Tabii ki de arkadaşlar kafir denir. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Dediğim gibi arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenirseniz sizin kanalınıza da abone olabilirim. Diğer ders çalışma videoları da kanalımızda bulunmaktadır. Onları izleyerek de diğer videolarınız, diğer sınavlarınızdan da yüksek alabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar.